İyi dersler sevgili çocuklar, değerli öğrencilerim. Şimdi sayfa 56'daki zihinden çıkarma işlemiyle ilgili soruları cevaplandıracağız birlikte. Ama her zaman olduğu gibi şu hatırlatmayı tekrar yapmam gerekiyor. Çünkü sizin için oldukça önemli. Zihinden çıkarma işlemi yaparken 10 ve 10'un katlarında, bir de 100 ve 100'ün katlarında neye dikkat edeceğiz? Bu bilgileri bir hatırlayalım. Önce şunu bir dikkatli okuyalım çocuklar. Bir sayıdan 10 ve 10'un katı olan bir sayı çıkarılırken sayının birler basamağı değişmez. Onlar basamağı eksilir diyor. Şimdi buna göre A şıkkında 240'ı biz 10'un 3 katı olan 30'dan çıkarırken 240'ın birler basamağı değişmeyecek. Çünkü şurada 0 var. Bu nedenle birler basamağına 0'ı yazıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? 24'ten 3'ü çıkarıyoruz. Yani onlar basamağı eksilecek. 24'ten 3 çıkarırsak kaçtır? Geriye doğru 3 sayarsanız 21'dir. Dolayısıyla A şıkkının cevabı 210. 10'un 8 katı olan 80'i 350'den çıkarırken 350'nin birler basamağı değişmiyor. Çünkü 0'dan 0'ı çıkarıyoruz. 0 kalıyor. Şimdi 35'ten 8'i çıkaracağız. 35'ten 8'i çıkarırsak kaçtır? 27'dir. Dolayısıyla 350 eksi 80 zihinden kaç bulunur? 270 bulunur. Şimdi de çocuklar şu bilgiyi hatırlayalım. Bir sayıdan 100'ün katı olan bir sayı çıkarılırken, yani ne diyor? 200, 300, 400 gibi sayılar çıkarılırken sayının, yani eksilen sayının son iki basamağı olan onlar ve birler basamağı değişmez diyor. Hemen C şıkkına geçelim. 500'den 10'un 2 katı olan 200 çıkarılıyor. Öyleyse birler ve onlar basamağı hiç değişmeyecek. İkisi de 0. Ne değişecek? Yüzler basamağı değişecek, yani eksilecek. Yani zihinden kısaca ne yapıyoruz çocuklar? 5'ten 2'yi çıkarıp sıfırların önüne yazıyoruz. Şimdi biraz daha hızlanabiliriz değil mi çocuklar? Çünkü 3 tane cevaplandırdık. 630'dan 50'yi çıkarıyoruz. Birler basamağı değişmiyor. 0. 63'ten 5'i çıkaracağız. Sıfırın önüne, yani sol tarafına yazacağız. 63'ten 5 çıkarsa 58, dolayısıyla ikisinin farkı 580.
860'tan 100'ün 3 katı olan 300'ü zihinden çıkarırken birler ve onlar basamağı değişmeyecek. Aynen yazıyorum bakın 60. Ama ne yapacağım? 8'den 3'ü çıkarıp 60'ın sol tarafına yazacağım. 8 eksi 3 kaç? 5. Dolayısıyla ikisinin farkı zihinden 560 bulunmuş oldu. Aynı şekilde 940'tan 500'ü çıkarırken 40'ı aynen yazıyoruz. Çünkü bakın şunlar 0 çıkarma etkilemiyor. 9'dan 5 çıkarsa 4 kalır. Cevap 440. Hemen 20'yi yazıyorum bakın. 7'den 6 çıkarsa 1. G şıkkında 930'dan 90'ı çıkarırken 90 10'un katı olduğu için birler basamağı değişmez, yine 0'dır. Şimdi 93'ten 9'u çıkaracağız. 93'ten 9'u çıkarırsak kaçtır? 84'tür. Dolayısıyla ikisinin zihinden bulunmuş hali 840. 350 200'den zihinden çıkarırken bakın birler ve onlar basamağı aynen alınıyor. Şuraya zaten yazmıştık. Onlar ve birler basamağı değişmez. Bu nedenle 50'yi aynen yazdık. 3'tekinin farkı 1 olduğu için cevap nedir? 150'dir. İkinci soruda tablodaki boşlukları zihinden çıkarma işlemi yaparak örnekteki gibi tamamlayacağız çocuklar. 740'tan 80'i çıkarırken birler basamağı değişmeyecek. Yine nedir? 0'dır. 74'ten 80'i çıkarırsak 66 olduğu için 660. 740'tan 90'a çıkarırken 10'un katı olduğundan dolayı 90. Birler basamağı yine 0. 74'ten 9'u çıkaracağız. 65. 650. Şimdi 100, 500, 700 ve 200'den çıkarırken, yani 100'ün katlarından çıkarırken kesinlikle birler ve onlar basamağındaki rakam değişmiyor. Şurası 40. Ne yapacağız? 7'den 1'i çıkaracağız. 6. Bakın hepsinde de şuralar aynı olacak. Hepsi de 40. Sadece şuralar değişecek. Oraları bulurken de ne yapacağız? 7'den 5'i çıkarıyoruz. 2. 7'den 7'yi çıkarıyoruz. 0. Bakın burada ne kaldı? Aslında 40 kaldı. 7'den 2'yi çıkarıyoruz. 5. 540. 820'den 50'yi çıkarırsak birler basamağı yine 0. 770 olur. Birler basamağı 0. 820'den 80'i çıkarırsak 74 olacağı için burası 740. 820'den 90'ı çıkarırken 82'den 9'u çıkarırsak 73 olacağı için 730. 820'yi 100, 500'den falan çıkarırken Yüzler basamağı değişecek sadece. Bakın 8'den 1 çıkarsa 7, 720. 8'den 5 çıkarsa 320 olur burası. 20 değişmiyor. 8'den 7 çıkarsa 1, 120. 8'den 2 çıkarsa 6, 620. Şimdi biraz daha hızlandırabiliriz arkadaşlar. 850, 820, 810. Artık buraları kendiniz rahatlıkla yapabilirsiniz çocuklar. Epey örnek yaptık. 400, 200, 700, 740, 710, 700, 790'dan 90 çıkarsa 700 kalır. Şimdi artık sadece birler basamağı değişecek. 690, 5 olduğu için 7'den 5'i çıkarıyoruz. 290, 7 7 olduğu için 0 oldu. Sadece 90 kaldı. 790'dan 200'ü çıkarırken 7'den 2 çıkarsa 5 kalır. Yine 90. Üçüncü soru gördüğünüz gibi doğru yanlış sorusu. Doğru olan çıkarma işleminin sol tarafına boşluğa D yazacağız. Yanlış olana Y yazacağız. 630'dan 400 çıkarılmış. Öyleyse birler ve onlar basamağının oluşturduğu sayı değişmeyecek. Değişmemiş. 6'dan 4 çıkarmış. 2 doğru. B şıkkı 750'den 90'a çıkarırken 90 onun bir katı olduğu için birler basamağı değişmiyor. Değişmemiş. C şıkkı 350'den 200'ü çıkarırken 50 değişmeyecek ki değişmemiş zaten. 3'ten 2 çıkarsa 1. Bu da doğru. Ç şıkkı tamam, şunlar değişmemiş 0. Ama 33'ten 8 çıkarsa 28 kalmaz. Bu nedenle bu yanlış. D şıkkı 0 0 tamam. 82'den 6'yı çıkarırsak 76 doğru. 20 olması gerekiyor değil mi? Çünkü şurası 0 0 olduğu için 20 olması gerekiyordu. Aynen yazılması gerekiyordu. Bu nedenle yanlış. Dördüncü ve son sorudayız. Üste verilen sayıların farkını zihinden bularak boş kutulara örnekteki gibi doldurunuz demiş. 200'den 100'ü çıkarırken bakın arkadaşlar 0 0 olacak. 2'den 1'i çıkaracağız. 1 yazacağız. Zihinden çıkarırken ikisi de 0 olduğu için sadece yüzler basamağının farkını aldık. Şimdi buraya geldik. Şurası 100'ün katı olduğu için 20 aynen yazılacak. 8'de 4'ün farkını yüzler basamağını yazacağız. 4, 420.
420'den 90'ı çıkarırken birler basamağı değişmeyecek. 0 olacak. 42'den 9'u çıkaracağız. 42'den 9'u çıkarırsak kaç olacak arkadaşlar? 33 olacak. Burası da 330. Böylece çocuklar zihinden çıkarma işlemi ile ilgili 4 tane soru çözdük. Epey de örnek yapmış olduk. Umarım faydalı bir anlatım yapmışımdır. Sonraki sayfalarda, alıştırmalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.